Hepinize merhaba Sıfır Kanal izleyicileri. Bugün tekrar Medyum'un yanına geldik. Yanımıza tripodumuzu getirdik. Çünkü geçen geldiğimizde ışıkla ilgili bir sıkıntı yaşamıştık. Bu sefer tripodla geldik. Hem ışık sıkıntımız olmayacak ve şunu da şimdiden söyleyelim sizlere. Kameramız yanımızda yok. Çünkü geçen geldiğimiz hatırlarsınız videodan dolayı hata vermişti.
Evet ya.
Hala onu yaptıramadık.
Kamera olayı kötü oldu.
Verdik, şu an tamirde duruyor. Bakalım ne zaman gelecek.
Tahminim haftaya gelir.
İnşallah. Bugün yanımıza telefonla geldik. Kendi telefonumu eğer bulabilirsem bir konumu gene sabitleyeceğim önceki videodaki gibi. Diğeri de gene çekim yapacağız. Zaten gene konuştuk Altın Tanrıçay'la. Yani durum bu. Şimdi burada kapatalım. Tekrar yukarı geçelim. Hepinize iyi seyirler. Enteresan yalnız.
Evet. Işık sönük ama yukarıda bir mavi ışık geliyor.
Kapıyı çalalım.
Uf, yine geldik buraya. İki defa vur demişti.
Kayıtta mı? Kayıtta mı?
Kayıtta kayıt. İki defa vurun dedi. Yok yok zile vurun dedi iki defa. Yine ses yok.
Evet, geçen geldiğimizde de böyleydi.
Bir daha dokun artık, ne yapalım. Abi ben burada kalpten gideceğim ya yakında.
Tam vuracaktım ikinciye, kapı açıldı. Gir.
Abi patküt girme de. Yavaş gir yani abi, ben burada korkuyorum zaten ya.
Bu sefer ayakkabıları çıkartalım ama.
Abi
Sonuçta artık bir anlaşma yaptık yani. Onu ofisine, evine giriyor senin.
kapıyı kim açtı abi?
Onu bilmiyorum. Yani geçen geldiğimizde de böyle oldu zaten.
Aç bakalım abi.
Bak geçen geldiğimizde şu vazo burada yoktu. Ayakkabı çıkarttım, neden olmaz.
Vazon var.
Vazo var.
Çıkarıyorum buraya ben de.
Çıkar çıkar. Tripodu koyuyorum buraya.
Buraya bir koy bakalım neymiş. Vazo ne alakalı?
Bak vazo var.
Kapat kapat.
Tüylerim diken diken oldu ya yine.
Kapı kapalı.
Ha?
Kapıyı çeksene bak, kapı kapalı bu sefer. Yani
Evet, salonun kapısı kapalı.
açılmıyor arkadaşlar şu an, elim çek abi, hatta ittim görsünler yani.
Evet.
Açılmıyor.
Kapı kapalı.
Ama burası açık bu sefer.
Ne diyorsun ya? Abi. Ben de diyorum salon niye kapalı? Bu vazo ne alaka burada ya? Var mı içinde bir şey?
İçi boş gibi ya.
Yok mu? Burada ne alaka ki bu vazo yani?
İçi boş.
Orada çok basık duruyor nedense yani.
Bu arada dışarıda yağmur yağıyordu. Her tarafımız su içinde şu an. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi o duvardakiler ne?
Abi şunları çeker misin? Abi şunları çeker misin?
Ne abi o? Bu ne abi? Dur bir dakika. Bunlar ne oğlum?
Bak şurada var.
Ha nerede?
Aynen orada bak.
Bir silüet mi o? Silüet değil mi o?
Büyü mü bunlar?
Bilmiyorum ki. Yanmış mı? Abi sen emin misin bizim burada?
Bu arada burayı ilk defa hani gördük. Geçen geldiğimizde burası kapalıydı.
Biz burayı yeni görüyoruz. Biz böyle bir yere girmedik.
Medium Hanım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey gördüm sanki.
Bir de bir şey diyeceğim. Her yer kapalı gibi.
Şurada bir açıklık var. Kapının arkasına bakayım abi, ne olur olmaz.
Abi bu nasıl bir ev ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin Rahmanirrahim. Abi bu ne?
Oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hareket mi ediyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur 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 dur. Yanlış gördük herhalde ya.
Bismillah, ses geldi bak, ses geldi. Bismillah.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Geç geç geç.
Bismillahirrahmanirrahim. Of. Allah'ım. Ah kalbim indi, yemin ediyorum kalbim indi.
O neydi lan?
Kamera versene.
Oh.
Uf, arkadaşlar dur kendimi.
Allah kahretmesin.
Arkadaşlar bilmiyorum kameraya yansıdı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Kamera odamda her şey bozuldu.
Ha?
Allah'ım ya Rabbim, bismillahirrahmanirrahim.
Çıktı mı kayıttan o? He?
Yok, kayıttayla.
Abi nefes nefese kaldım. Abi nerede bu medyum ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Medyum Hanım. Şu kapıyı açmaya...
Abi neler oluyor bu evin içinde ya?
Kapı açılıyor, kapı açılıyor.
Görüyorum. Abi ben gerçekten bu evi kaldıramıyorum artık ya.
Bismillah.
Ananı oğlum mum mu? Ne geçti oradan değil mi? Abi yere bak yere. Şş, baksana şu yere. Mum mu düşmüş oraya?
<laughs> Allah'ım böyle bir şey olamaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Medyum Hanım.
Neredesin be kadın ya? Neredesin be? Bu nasıl ev be? Abi vallahi çıkıp gideceğim şimdi ha. Kalbime inecek ya.
Kapıyı zorlayayım ya. Bu sesler geliyor bak. Bu taraftan sesler geliyor buraya.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Kamerayı bana ver.
Al.
Şu salonun kapısını bir açsana abi. Belki bizden istiyor, bilmiyorum yani.
Açıyorum bak.
Yavaş aç. Abi buradan ses geliyor habire bak.
Açıyorum. O ne?
Aç.
Işık gitti içeride bak. İçeride ışık gitti.
O. Abi ben artık hiçbir şey diyemiyorum ya. Mumlar söndü. Ne oluyor? Sen mi yaptın onu?
Açılıyor.
Aç bakayım. Var mı biri?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum buradan ses geliyor lan.
Abi şunu çek abi. Abi şuraya gelsin abi. Şuraya gel.
Al işte.
Hoş geldiniz.
Oğlum girme lan, girme lan.
Hoş bulduk da yani.
Oğlum buradan da ses geliyor.
İçeri girin.
Bir şey diyeceğim. Oğlum.
Çok ses geliyor ama.
İçeri girin. Buraya gelin.
Oğlum arkadan ses geliyor.
Abi gel gel gel. Gel.
Kapıyı örteceğim ben.
Örteyim mi kapıyı?
Ört.
Bismillah.
Kapıyı ört.
Bismillah.
Şey, tripodla geldik ama.
Tripodu alayım da ben, ne olur olmaz.
Abi çek şu kapıyı.
Geçin böyle.
Nasıl oturalım?
Bu tarafa geç. Geçenki gibi oturun.
Tamam, her şeyden önce bir kamerayı kurayım ben o zaman. Eğer çekim yapacaksak düzgün bir şekilde.
Ama yani bu evinizde olanlar gerçekten normal değil.
Bir şey diyeceğim, bunlar normal mi peki?
Çok yani gerçekten korktuk yani, böyle öyle böyle değil.
Arka taraftan kapı kırılacak zannettim ya.
Siz neden evimdekileri rahatsız ediyorsunuz?
Oğlum biz bunu mu rahatsız ettik?
Evindekileri rahatsız etmedik ki, kapı açıktı, o tarafa geçtik.
Yolu biliyordunuz zaten. Neden buraya gelmediniz?
Kapısı kapalıydı çünkü. Geçen sefer de açık olan kapıya gittiğimiz için gene buraya gitmek istedik.
Başım ağrıdı ya.
Kurun malzemelerinizi oturun.
O zaman ben burada kapatayım, sana vereyim.
Yani orayı kapat, malzeme koyayım.
Kurdun mu sen?
Evet, şu an kamerayı kurdum.
Tamam.
Kayıt, evet gayet güzel, biraz sallantılar olabilir, yapacak bir şey yok.
Biz şimdi nasıl oturalım peki?
Çok sallamıyor ya.
Şöyle bu tarafa doğru gelebilirsiniz.
Sen otur abi buraya, ben kamera arkasında kalayım, görüntü kontrol yapacağım. Ha bir de şeyi sormak istiyorum. Demin arka tarafa gittik. İzniniz olursa eğer orada da kamera kurmak isterim.
Sadece birkaç dakikalık bir görüntü almak istiyoruz.
Eğer izniniz varsa.
Kamera mı kuracaksınız?
Evet. Yani en azından gidene kadar bir
Tamam, gidip kurabilirsin.
<laughs> kim gitsin abi oraya? Sen mi ben mi?
Abi bir beraber gideceğiz, ben tek gitmem oraya.
Biz beraber gidebiliriz değil mi?
Gidebilirsiniz.
Tamam.
Abi yine sesler geliyor, ben sana söyleyeyim.
Abi diğer telefonu da çıkart. Işığı da al. Kamera şu an kayıtta zaten.
Şunu sen al. Şu telefonu al sen.
Ver onu da.
Abi yavaş bak, arka taraftan çok sesler geliyor. Kapı açılmıyor. Yani sizin eve de artık hiçbir şey diyemiyorum yani.
Kameranızı kurun hadi.
Işığı bana tut abi, hiçbir şey görmüyorum. Tek bana tut şöyle.
Dur, terse tutmuşum. Yavaş abi yavaş. Bir şey diyeceğim, bunlar sönmüş değil mi burada? Bunlar sönüyor, kapılar çakmıyor. Biri geliyor yine. Bak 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 sesler. Ses şş. Bak bak bunlar hepsi sönmüş.
Evet, şu anda yedek kamerayı bakayım şöyle. Yedek kamerayı kurmuş durumdayım. İki oda bir de aynayı görüyor. Çünkü aynanın üzerinde de bilmiyorum artık büyü gibi bir şey var. Yani evet, şu an net gösteriyor zaten onları da.
Net gösteriyor mu?
Evet, burayı kurduk. Şimdi içeri geçiyoruz tekrar.
Hadi gidelim. Abi sen önden geçtin.
Bismillah, bismillah.
Allah belanı vermesin senin. Kayıt ne durumda?
Çok geç kaldınız.
Evet.
Anca ya o görüntü açılarını falan derken biraz uzun sürdü. İyi görüntü, iyi.
Kapıyı ben, aman dikkat et abi, tripod. Şu kapıyı ben kapatayım tekrar.
Ben de buradan kapıyı kapatıyorum.
Buyurun oturun, başlayalım artık.
Ben böyle mi oturayım?
Sen otur abi böyle, ben ayakta bekleyeyim şöyle, kayda bakacağım.
Nerede oturmak istiyorsan. Bugün size korunma duası hazırlayacağız.
Kimle hazırlıyorsunuz? Hazırlayacağız diyorsunuz.
Yani ben hazırlayacağım sizin için.
Ha.
Evet.
Hazırsanız başlayalım.
İkimize birden mi?
İkinizin üzerine korunma yapacağım ayrı ayrı.
İkimize ayrı ayrı mı yoksa? Tamam.
Ama birinizin taşıması yeterli olacak.
Tamam.
Tamam.
İkinizi de koruyacak aynı anda. Şimdi senden bazı sorular soracağım size ve senden bunları kesmeni istiyorum. Bunları paylaşmayacaksın.
Tamam.
Bu kısmı keseceksin.
Peki, keseriz. Evet arkadaşlar, medium'un isteği üzerine bize sorduğu soruları kestik. Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi içinizden mırıldanarak bana hissettirmeden üçer defa bildiğiniz bir dua okuyun. Aynı duayı 3 kez okuyun.
İkimiz de mi?
Evet. Bitirince bitirdim deyin.
Bitirdim.
Bitirdim.
İçinizden kötü şeyler geçirmeyin. Duanın enerjisine kendinizi bırakın. Bırakın ki ben de işimi rahat yapayım. Enerji alanınızı açın bana. Bu yazdığım şeyi şu andan itibaren size vereceğim. Şimdi giderken size vereceğim bunu. Bir parça kağıt olarak vereceğim. Bu kağıda baktığınızda hiçbir şey anlamayacaksınız. Bu kağıdı üzerinizden ayırmayacaksınız. Kapıdan çıktıktan itibaren birbirinizin dışında hiç kimseyle konuşmayacaksınız. Sabah 6 olana kadar. Kimseyle konuşmayacaksınız.
Kapıdan çıktıktan itibaren.
Sabah sabah 6'ya kadar.
Birbirinizden başka kimseyle konuşmayacaksınız sabah 6'ya kadar. 6'dan sonra bu enerji sizi bulacak. İlk başta bir takım baş ağrısı gibi, vücut halsizliği gibi birkaç gün sürebilir. Ama bir haftanın sonunda kendinizi grip gibi düşünün. Bir haftanın sonunda enerji bedeninize ve ruhunuza yerleşecek ve sizi artık korumaya alacak. Enerji kalkanlarınızın açılması tam bir hafta sürecek. Bu bir hafta içerisinde değişik rüyalar görebilirsiniz. Bu rüyaları dert etmeyin. Kabuslarla karışık, psikolojinizi bozacak bazı rüyalarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle sen hiç rüya görmüyorsun.
Uzun zamandır görmüyorum, evet.
Evet, rüya görmediğin için biraz korkabilirsin gördüğün rüyalardan. Çünkü psikolojin bayağı
Kötü rüyalar görmemizi mi sağlıyor bu?
derin. Yani kötü rüyalar gibi görebilirsiniz. Kabus gibi karışık rüyalar görebilirsiniz. Ama dediğim gibi dert etmeyin. Bir haftanın sonunda hepsi geçmiş olacak. Kendinizi müthiş bir enerjiyle ve işe sarılma içgüdüsüyle daha çok enerjik hissedeceksiniz. Dediklerimi unutmayın. Şimdi belli bir tılsım sözünle beraber söyleyeceğiz. Burayı da kesmeni istiyorum senden.
Şu an kesin mi?
Beraber benden sonra tekrar ederek, mırıldanarak söyleyeceksiniz. Evet, burayı da kes.
Kesiyorum.
Şimdi biraz yaklaşın buraya doğru. Kokuyu içinize çekmeye çalışın.
Kötü kokuyor ama.
Kötü kokan her şey aslında şifalıdır. Gözlerinizi kapatın ve kokuyu sadece içinize çekin. Ruhunuzu, enerjinizi serbest bırakın ve hiçbir şey düşünmeyin bunu yaparken. Kokuyu daha fazla içine çek. Kokuyu içine çekmeye devam et.
Başım ağrıttı benim.
Evet. Genzime kaçıyor.
Şimdi elinizi birkaç parmak sadece suya daldır ve dua eder gibi yüzüne sür.
Evet, sen yavaş.
Korkmadan. Korku koymayın içinize. Devam.
Yapayım biraz daha.
Bir kere yeterli.
Tamam.
Hissederek yap lütfen.
Bismillah.
Korkmayın. Tamam. Yaptınız.
Evet.
Tamam. Bunun etkisi tam 45 gün sürecek. 45. günün gecesinde enerji alanı tükenecek ve yeniden kendinizi rahatsız hissetmeye başlayacaksınız. Vücudunuzdaki tüm enerjinin çekildiğini hissedeceksiniz. Ondan sonraki hayatınız bir tık daha normale dönecek, eskisi gibi.
Tamam.
Mutlu, mutsuz, eskisi gibi aynı devam edeceksiniz. Enerjiniz düşecek, tamam? Bu konuda korkmayın.
45 gün.
45. günün gecesinde enerji bitecek. Devam etmeyecek daha fazla.
Yani şu an ruhsal varlıklardan korunabiliyoruz. Doğru mu?
Sizi kötülerden, kötü enerjilerden, şeytani nefisten ve insanın kötü enerjisinden koruyacak olan bir çeşit tılsım yaptım sizler için. Asla bir büyü gibi düşünmeyin. 45. günün sonunda bitecek bir enerji bu. Bir enerji sarmalı sizleri bulacak. 45. günün gecesinde bu enerji son bulacak. Yeniletmek isterseniz kapım her zaman açık.
Avucunu ver. Elini elinin üstüne koy. Yukarı doğru baksın avucun.
Şöyle.
Sen de koy. Gözünü kapat. Ve enerjiyi içinde hisset. Enerjinin ruhunu sardığını hisset. Titreme.
Baş dönmesi oluyor yalnız.
Titreme. Serbest bırak ruhunu. Dua oku içinden. Dua oku, korkma, irkilme. Dua oku içinden. Sakin kal ve asla korkma. Yanımızda iyiler var. Korkma onlardan. Sizi koruyacak olan tılsımın meleği şu andan itibaren sizinle. Artık bu sizin. Bunu yanınızdan ayırmayın.
Acayip başım dönüyor.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun artık. Sizi koruyan bir enerji var. Peşinizden gelecek. Korkmayın.
Peki halen bu devam eden sesler? Bu evin içindeki kapı sesi.
Onlar bana ait. Korkmayın.
Bismillah.
Onlar bana ait olanlar.
Abi artık tepkisizim ben, tepki veremiyorum artık.
Onlar kötü değiller. Onlar kalp gözümüzü açanlar.
Evet.
İşimiz bitti. İsterseniz gidebilirsiniz.
Arka taraftaki kamera.
Evet, o kameraya bakmamız lazım.
O zaman şey yapalım. <clears throat> Başım dönüyor, bir dakika konuşamıyorum ya. Buradaki kaydı kapat. Ona bakalım. Oradan da çıkalım. Yani izin verirseniz öyle yapalım yani.
Gidebilirsiniz.
Peki arkadaşlar şu anda kaydı kapatıyoruz. Videomuz bu kadardı.
Dediklerimi sakın unutmayın.
Tamam.
45. günün sonunda biter.
Evet, videoyu bitiriyoruz. Olan biteni siz de bizimle beraber yaşadığınızı gördünüz. Altın Tanrıça YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.
Şu arkayı da kontrol edelim. Biz şeyi ne yaptık bu arada?
Ne?
Feneri ne yaptık?
Feneri galiba orada unuttuk ya. Evet, kaydı burada bitiriyoruz.
Abi çok çok sıkıntı. Allah belanı vermesin senin.
Bismillah. Bismillah.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
Al abi, al abi, al. Al abi, geç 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 geç.
Tamam, bitti.
Abi kapı kulpları falan oynuyor.
Ah, tripodu unuttuk bir saniye. Tripodu unutmayalım.
Abi.
Ha.
Kayıt açık mı?
Ha?
Kayıt açık mı?
Açık şu an.
Gelsene buraya. Nerede?
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Tripodu al gidelim abi. Al tripodu al. Nereye gittiği belli değil. Al tripodu. Abi çabuk yürü.
Hadi.
Abi sesler mesler geliyor, yürü ya.
Kaydı kapat abi.
Oğlum.
Kaydı kapat.